Merhaba arkadaşlar. Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir model ile tekrar buradayım. Sözlerime başlamadan önce acısı hala yüreğimizde olan depremzedelerimize çok geçmiş olsun. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ben de Gaziantep'te yaşıyorum arkadaşlar. Yani çok kötü bir durumdu. Kelimelerle anlatılmayacak şekilde. Hala da yani korkusu içimizde, sürekli sarsıntılar oluyor. Yani Rabbim bir daha yaşatmasın bizlere böyle bir felaket. Çok kötü bir durumdu. Yani anlatılacak gibi değil arkadaşlar. Arkadaşlar sıralı bir tane modelin anlatımını yapacağım sizlere. İplerimin numarasını vereyim. Şöyle bir pembe rengim var. seksen dokuz numarası. Şöyle bir tane rengim var arkadaşlar. Mor, e, mor grubuna giriyor. Biraz koyu. Numarası dokuz yüz yetmiş. Şöyle bir tane hardal sarısı rengim var. dört yüz yirmi sekiz. Haki yeşilim var arkadaşlar. Yapraklarına kullanacağım. Haki yeşilin e, numarası elimde olmadığı için bilgi veremiyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma beğeni yaparak destek olursanız çok sevinirim. Şuradaki zürafadan başlamak istiyorum. Küçük kayalar yapacağım buraya arkadaşlar. Kayaların üzerine çiçekleri yapacağım. Dört tane zürafa yapacağım buraya. Tekrar geriye döndüm.
Bu şekilde tekrar geriye dönerek baştaki zürafanın içine battım. Yanındakine batıyorum. Burada bir tane zürafamız kaldı. Bunun içine üç tane küçük pırpır yapacağım. Çiçek yapacağız buraya arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar alttaki zürafaya batıyorum ipimi uzatarak. Yine aynı şekilde dört tane zürafa yapacağım buraya. Bir tane yine kaya yapacağız. Geriye döndüm. Yanındaki zürafaya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde eksilterek bir tane zürafamız kalana kadar devam edeceğiz. Burada bir tane zürafamız kaldı. Şimdi burayı boş bırakacağız arkadaşlar. Buraya çiçek yapmayacağım. Arada iki tane kayayı boş bırakıp üçüncü kayanın üzerine çiçek yapacağız.
Bu şekilde devam edeceğim ben arkadaşlar. Devamını yapıp tekrar döneceğim. Alt zeminini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. İki tane araya kaya bırakıyoruz. Boş olarak. Üçüncüyü çiçek yapacağız. Şimdi şuradaki çiçekten başlayacağım arkadaşlar. Ortadaki pırpırın içine üç tane küçük zürafa yapacağım. Bu şekilde. Tekrar geriye döndüm. Şimdi arkadaşlar burada ortadaki zürafanın içine batıyorum. Aynı zürafanın içine bir tane daha zürafa yapacağım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Burada üç tane zürafamız oldu. Ortadan arttırma yapacağız. Şimdi tekrar geriye döndüm. Aynı şekilde ortadaki zürafaya batıyorum. Yine aynı şekilde buraya bir tane ortadan artırma yaparak zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafaya battım. Bu şekilde arkadaşlar. üç sıra yaptım. Tekrar geriye döndüm. Şimdi buradaki zürafanın içine küçük bir tane pırpır yapacağım. Tekrar tepesine battım. İpimi uzattım arkadaşlar. Burada bir tane sinek kanadı oluşturduk. Tekrar ortadaki zürafanın içine batıyorum.
Aynı şekilde buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Yine aynı şekilde sondaki zürafamızın içine de bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki pırpırımıza yaprak yapacağız. Buraya üç tane küçük pırpır yapacağım. Bu şekilde. Tekrar geriye döndüm. Üzerlerine zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Tekrar geriye döndüm. Bir daha bir tane zürafa yapıyorum buraya. Yanındaki pırpırın içine de yapacağım arkadaşlar bir tane küçük yaprak. Yine aynı şekilde üç tane küçük pırpır yapıyorum.
Tekrar geriye döndüm. Üzerlerine birer tane zürafa yapacağım. İki tane zürafa yaptım. Tekrar geriye döndüm. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yaprakları haki yeşil. E, zeminde siyah olduğu için fazla göstermiyorum ama mecbur kaldım. Yazmanın içinde çünkü haki yeşil yapraklar. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar ortadaki pırpırın içine battım. üç tane zürafa yapacağım buraya. Yine aynı şekilde geriye doğru battım. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Aynı zürafanın içine arkadaşlar ortadan artırma yaparak bir tane daha zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafanın içine battım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Devamını yapıp tekrar döneceğim. Arkadaşlar modeli tamamladım. Model bu şekilde olacak. Desenli yazmalara çok güzel uydu arkadaşlar. Sade yazmalara da güzel olur bu model. Çok tutulan bir model bu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu modelin fiyat kısmına gelirsek bu modele iki yüz lira bir fiyat verebilirsiniz. Sıralı bir model. Alt kayalar olsun, üzerindeki çiçekler olsun biraz uğraştırıyor. Küçük yapraklar, ip kırıp bağlamak. Yani uğraştırıcı bir model. Yani benim görüşüm bu şekilde. Siz yine de kendi çevrenize göre kendi fiyatınızı belirleyebilirsiniz elinizin emeğine göre. Bu şekilde arkadaşlar. Bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.